Merhabalar bir tanelerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 9 Şubat Pazar. Adana'dan kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Şöyle sizinle bir pazar turu yapayım diyorum. Şöyle lahanalar, lahana değil göbekler 15 lira. Buralar pazarın dışı. Pazara yaklaştıkça ufak ufak sebzeciler görünüyor. Sarımsak 150 lira. Hatay sarımsak 150, çok güzel. Epeydir bir pazar turu yapmadık. Kilo 10 lira soğan. Şöyle pazara yaklaşıyoruz. Adana pazar pazarı kıyı boyu Cemalpaşa kıyı boyundan gidiyor kuzeye doğru. Epeydir pazara çıkamadık. <laughs> Tabii ki çıkıyorum da çekim yapamıyorum. Bugün de tabii çekim yapacağım ama şey yapamayacağım. Şöyle görüyorsun karnabaharlar o kadar büyümüş ki. Ne kadar karnabahar? 30. Kilosu 30 lira. Ha tane. Tane 30 lira çok güzel değil mi? Çok büyük. Yani 3 kilo gelir zaten şunlar. Çok güzelmiş. Tane 30 liraymış valla. Kilo deyince pahalı zannettim. Çünkü ben öbür pazar tane küçüktü ama 10 liraya aldım. Vallahi biz araba getirmedik. Dolmuş her taraf sanki. Şuradan bir tehlikeli bir ortam var. Nasıl geçeceğiz?
Her taraf göbek marul. Orada 15 liraydı burada. Nasıl bilmiyorum. Çok güzel çünkü kabuğunu da soymamışlar.
Şunları bir bana versene ya sana.
Oo, çok güzel değil mi? Hı. Ne kadar? Ne kadar göbekler?
Kaç tane var? Bir tane daha 10 lira. 10 lira tanesi.
10 liraymış. Şu ıspanak çok güzel. Bunlar köyden getiriyor. Ispanak ne kadar kilosu? 35. Kilo 35 lira. Yeşillikler?
7,5, 7,5.
7,5.
3 tane alana 20 lira.
3 tane alana 20 lira. Patates, dev patates 10 lira. Bazen ben aldığımda yalan zannediyorlar. 7,5 patates. Gözüküyor mu acaba? Işıktan bir şey göremiyorum. Ben bazen alıp sadece getirdiğimde şey diyorlar. Hani yalan gibi oluyor. Biberler tabii ki kış olduğu için pahalı, 70. Domatesin en şahanesi 30 lira. Çok en güzeli burası satıyor zaten. 30. Çeri ne kadar?
Çeri 70. Hangisi?
Bu.
50.
50 lira. Kolay gelsin.
Tamam, Allah razı olsun.
20 lira. Ama en güzel 30 lira gördünüz. Yazın vallahi 40'a 50 liraydı. Buralar çok pahalıcı meyveler. 65, 30 muz kilosu. Gözüküyordu mu ya? Mandalina. Mandalina 35 lira. Onun bu sene pahalı. Portakal 30. 40. Bak 30. Orada daha güzel. Bura niye 40? Ha, kırmızı portakal bu. Kanlı portakal 20. Nar 35. Muz 20. Buradan böyle gidelim bakalım. Kalabalığa düştük. Haydi bakalım. Biber 35 yarım kilo. Her türlü biber. Ay, ayağımın altına da bir şey yapıştı. Hamsi ne kadar? Hamsi 150 lira. Marul 30. Ana 10 lira, 30 lira. Şimdi, ana 10 lira. Yeşillikler de burada 5 liraymış. Bak kapıda.
Gel 5, gel 5, gel 5, gel 5.
Ne alırsan 5 lira. Soğan, sarımsak, nane, maydanoz, tere, roka 5 lira. Turp, havuç 20.
Yok yok, onları bak şu arkadakileri.
Mantar 50 lira.
He, bunları istemiyorum. Bunları istemiyorum. Ben zaten ikiye veririm.
Her şeyi bakın, en şahane domates diyorum bak. Kışın Şubat 35. Ha orada 50 idi bak. Çeri burada 30 lira. İşte ilk giriş pahalı olabiliyor. Limon 10 lira. Salatalık da kışın niye bu kadar alıyorlar acaba? Ama o karnabahar çok ucuzdu. 50 bak. 25 dedi. 7,5 patates. Soğanlar biraz pahalandı. Şöyle 10 lira. Kırmızı soğan 10, öbürü 15. Bakla çıkmış yarım kilosu 30 lira. Kabak 10 lira. Acı süs biberi ve nar, deve dişi nar, ay yarımı 35'miş. Elmaların kilosu 35 kız. Anam elmadan pahalı bir şey yok. Yine limon 10 lira. Şey oluyor böyle çok öğlen saatinde gelmek istemiyorum. O zaman da fiyatlar tam çıkmıyor. Fiyat koymuyorlar tam öğleden sonra daha çok koyuyorlar. Çünkü neye tuttururlar sonra <laughs> veriyorlar ya. Kabaklar pahalanmış. Salatalık 25, kabak 30. 5 liraya aldıydık 2 hafta önce. 5 tane 50, tanesi 10 lira ama çok büyük ıspanaklar.
Kardeşim, kabak 20 lira, sarımsak bir daha ucuz Gelin kardeşim, gelin kardeşim.
50 lira. Yeşillikler 5 lira. Burada da 5 lira. Geçen hafta 3'ü 20'den başlıyordu.
Her yerden bir fazla, her yerden bir fazla. Her yerden.
Portakal 20, 20. Bu sene bayağı portakallar çok ucuz oluyordu, portakal, mandalina. Biraz pahalı gidiyor. Soğuklarla mı alakalı? Patatesler 7,5 olmuş. 25, 15. Fiyatı da tekrarlamayayım değil mi? Gözüküyordur. <laughs> Kabak yazın yoktu bu kadar. 15 liraya. Buna. Ama biz bunu 5 liraya aldıydık ya.
Kırmızı olsun 5 lira fazla olsun.
Biber. Salkım 30 lira. Salkım çok güzel 30 lira inanın. Gerçekten çok güzel yani. O girişteki karnabahar ne kadar iyiydi. Burada 20 lira kilosu. 2 kilo gelse 50 liraya gelse 2,5 kilo. O kocaman 30 liraydı. Şu salatalık da 25. Dikenli incir. Ay dikenli incir ne ya? Dikenli limon. En güzel kokan bunun kabuğu. 10 lira. 5 kilo patates 50. 5 kilo 50. 15. Karnabahar 15. Hadi bakalım. Sonra diyorsunuz. Sonra
15 olmaz mı diyordunuz, oldu.
kilosu burada 15.
Bahar 15.
Ama o ilk giriş
Bahar 15.
bahar 15 lira.
15'e bahar.
Brokoliler abo kocaman.
15'e bahar. Bahar. Terleneceğim ya.
Ay bu lahanalar çok güzelmiş ya. Lahana güzelmiş. Lahana ne kadar? Lahana. 100 lira. Lahanadan pahalı bir şey yok bu sene. Lahana 100. Görüyorsunuz domatesleri. Salkım salkım. Yazın da 35'te inanır mısınız? Şurası ne kadar domates? 20 lira. Kız 5 liraya aldım geçen hafta. Aman. Nazar değdi. Ha bura 10 liraymış domates. Biraz yumuşak ama. Şura 15. Limon. Yeşillikler çok çabuk inmiş bugün. 5 lira tane. Doldurabilirsiniz istediğiniz kadar. Rokas, ay tereler deriymiş ya. Buradan alayım ben dönüşte. Artık telefonu koyduğumda birkaç eksiğimi alacağım. Pazar arabası getirmediğim için. Ha, çok merak ediliyordu. Niye sormadım diye. 40 lira mor lahana. Bayağı büyük. Burada taneyle olur. Yani şu var 1,5 kilo kaldıramıyorum. 40 lira. Lahana ne kadar?
Avrupa'ya mı gönderiyor?
<laughs>
Şey mi? Hamburg mu? Stuttgart mı?
YouTube. Şu ne kadar?
70.
70. Buradaki de 30 lira. Bayağı büyük. Bu da büyük yani. Ah. Bir kilodan fazla gelir değil mi? Gelir mi bir kilo?
Hadi. Yine o ıspanak 10 lira.
هاي تنتين ب 30 يلا.
Oo, marullar büyük göbekli.
يلا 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 يلا.
Ya.
Ne çekiyorsun bizi?
<laughs>
Teyzem nereye atıyor? Ne yapıyorsun sen?
Fiyat.
Fiyat nereye yolluyor?
YouTube.
Burada olanlar başka yere yollamayın buradayız.
<laughs>
20 lira. Halkına özel.
5 lira.
Çekmeyin ha ona göre.
Böyle. Böyle işte sevmiyorum. Bazı rahatsız oluyor. Yani bir sorunu var galiba <laughs> diye düşünüyorum. 20 çok güzel domates. Çok da güzel. Yine 10 lira. Ama geçen hafta çok ucuzdu.
Al marul düştü. Al marul düştü.
Marul 15 10.
3 tane 20. 3 tane 20.
Aa, 3 tane 20'ymiş. Şuradan alayım diyorum.
Al 3 tane 20, 2 tane 25.
Güzel 3 tane 20. Birer yapmalık.
Al götür 3 tane marul 20.
Her taraf limon, her taraf.
Abla 3 tane marul 20 lira. 2 tane marul 20.
10 lira. 6,5, 7,5, 5 lira diye gidiyor böyle. Ben büyük seviyorum böyle. En büyüğünü almayı seviyorum. Onun kabukları kalın, çok güzel kokuyor. Ayva 35. Nar 35. Ama o girişteki karnabahar neydi ya 30 liraya? Şunun iki katıydı. 25. Kestane çok pahalı. Kışın kestane bile yemedik. Adana'da olmadığı için kestane. 100 lira Maraş cevizi. Çok iyi değil mi? Bizi nereden izliyorsunuz? Pazar fiyatlarını karşılaştırabilirsiniz. 20, 15, 20, 30 lira çeri. Tabii içeri girdikçe ucuzluyor. Öğlen, ben şimdi biraz erken geldim, bir gibi. Öğleden sonra bayağı ucuz oluyor. Ha, ne kadar ucuz olabilir diyeceksiniz tabii başka şehirlere göre.
Her taraf portakal. Her taraf baştan başa 5.
Baştan başa 5 lira.
Baştan başa 5 lira. Soğanlar, koca koca soğanlar da 5 lira.
8. 8.
Limon 5 lira. Alıcılarınızın ayarlarıyla oynamayın. 9 Şubat 2025 Pazar. Kırmızı bostan domatesi. Nasıl? Aa, bak çeri 20, 35. Dışarıda ne kadar pahalıydı. Şu salkımlar çok güzel ama aşırı güzel. Yazdan. Anam çilek. Çilek kaça ya? Neden çilek? Marul ne kadar?
20 en baş 15.
Bunlar 20, bayağı büyük.
Temiz marul annem.
Çok güzel. 20, 15. Dönüşte 10 olursa ondan. <laughs> 15, 20. Geçen hafta daha şok fiyatlar vardı. Çünkü 5 liraya aldım. Bu sefer pahalı demeyeceğim ama aa, mandalina 10 liraymış. Limondan şundan epey bir alsam ya. Bunlar çok güzel oluyor. Bu da 10. Limon ne kadar alırsam Nuran o kadar mutlu oluyor. Burada 70 lira yeşil biber, taze biber, acı biber. Hangi tür istiyorsanız. Mantar.
Bu ne kadar paket mi?
45. Nar 30. Armut, muz da 40. Hala hurmalar var. Lokum gibi. Bunlar artık lokum gibi olmuş. 10 lira. Sıkmalık portakal. Hangi tarafı çekeceğimi şaşırdım. 20 lira. Başı. Köy kabı. Gördünüz mü? Kapakla çıkmış, pakla. Paklanın yarım kilosu 30. 20 kilosu. 7,5.
Alın 3 tane ıspanak 20 lira alın.
Ne alırsam 5 lira, ne alırsam tane 5 lira.
Ya şimdi bir iki tane olsa insan.
Kereler, soğanlar ve kısırlık naneler.
Marul 25 alın. Yeşillik 5 liraya, yeşillik 5 liraya, yeşillik 5 liraya. Soğan 10 lira, gerisi hepsi 5 lira. 5 lira, 5 lira.
Onun siyahı var.
En pahalı ürünü buldum. 100 lira, 80 lira, 70 lira. Bu sene soğuk vurdu diyorlar. Soğuk da olmadı ama ne zaman vurdu anlamadım. Domates 12,5.
Al 3 kilo 50, 3 kilo 50. Gel abla gel. Al 3 kilo 50.
Yerli domates 12,5. 7,5.
Al 3 kilo 50.
7,5. Köy domatesi de 12,5. Bu da 17,5. Soğan biraz pahalandı ama taze soğanlar çıkmaya başladığında çok çok inecek. Her yer patates 10 lira, 7,5 lira. Bu uzun pazar, öbür pazar kısa pazar, çarşamba pazarı. Bu pazar pazarı. Yine Washington portakal 25 lira. Bilmiyorum, bu sene bana pahalı geliyor portakal, mandalina.
Tam 25 lira. Abla, abla fotoğrafını çek.
Fotoğrafını çek, doğru söylüyorsun. Çok güzelmiş mandalina. Turp ve havuç 20 liradan gidiyor. Yeşil. Brokoli 25 kilosu. Brokoli 25'e iyi. Niye diyeceksiniz? Çünkü hafif bir madde. Bayağı tartıyor yani bir kilo falan aldığında. Bunlar 10 liraya ama kötü. Yani senmiş. İşte benim sevdiğim limon şu. İri iri almayı çok seviyorum. Şu iri çok, bak avucuma almıyor. Bunları çok seviyorum. Ben büyük sert. Buna niye fiyat? Limon ne kadar? Limon. 15 mi dedi kız? Her yerde 10 lira, 5 lira. Fiyat yazmamasında vardı bir iş. Mandalin, portakal 20. Alabildiğimize çok kalabalık. İrite oluyorum. Şimdi öbür pazarın öbür ucuna geldik. Pahalanmaya başlayacak yavaş yavaş. 20, 40,
Bana işi 100 lira ver. Al sana 15 lira vereyim al.
25. Bizim evde hiç elma yenmiyor. Niye? Sağlıklı şeyler yenmiyor. Annem derdi rahmetli. Sağlıklı hiçbir şey yemiyoruz biz derdi. <laughs> Ya elma annem de yemezdi, biz de yemiyoruz. İşte bura artık pazar ucu. Buralar manav gibi biraz pahalı. Burada kilo ıspanağın 20 lira. Aa, daha iyi değil mi? Girişte 35 mi dedi köy ıspanağına? Ya domatesler çok ucuz değil mi? Kilo 30. Hayırlı günler teyzeciğim.
Hayırlı günler canım. <laughs> Kime verecek, gösterecek?
Şey yapacağım, yayınlayacağım YouTube'da. Kendi kanalım var.
Ha tamam.
<laughs> Hayırlı günler canım.
Tamam. Hadi iyi günler.
Ya muhteşem değil mi ya? Domatesten ucuz bir şey yok. Evet, pazarımız bitti an itibariyle. Şöyle buralar manav gibi. Buradan görüyorum 60 lira muz. Buradan geri dönüyoruz. Görmediğimiz yerlerden çekeriz. Muz 60 lira.
Albayım.
Ama burada ıspanak çok ucuz. Ispanak kilosu 20 lira girişte. Gördünüz 30 lira. Yeni görenler, duyanlar, abone olursanız çok çok mutlu oluruz. Buralarda balıklar. Şöyle simit de 7,5. Pazarda simit bile ucuz. Mis gibi de koktu. Her zaman son zamanlarda biliyorsunuz alıp çekiyordum. Pazara pek gelemiyordum. Bugün de pazardan.
Kahrolsun ucuzluk.
<laughs> Bugün de şöyle dedim pazarımızı. Nerede diyorum? Gelirler, gelirler.
Verecek. Verecek, verecek.
Bakla sevenler, bakla çıkmış bir.
Yeni görenler, duyanlar, Türkiye, yurt içi, yurt dışı. Hemen abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarda buluşalım bir tanelerim. Beğenip yorum atarsanız çok çok mutlu olurum. Beğenen elleriniz dert keder görmesin. Videolarımızı beğenip paylaşıp yorum atmayı unutmayın.
Beleş çekme yok ha.
Ha, verin para dönüş. <laughs> Ha, yufka ekmek.
4 tane ver ya sulanmıştan.
Nasıl güzel değil mi ekmek? İşte bizim köyde böyle ekmek yapılırdı.
Kaç lira tanesi?
17,5. 17,5 tanesi. 17,5 yufka. Şurada 17,5 bol domates. Döndük yine aynı yere geldik diye düşünüyorum. Çekmediklerimden ufak ufak çekmeye çalışacağım. İşte en pahalı lahana dedim ya. Bir iki maydanoz, yeşillik alayım. Bir yerden domates alayım.
Dur, pancar 20 liraya. 5 lira, yeşillikler 5 lira, taze yeşillikler 5 lira.
5 lira taze yeşillik. İnanır mısınız, yazın böyle güzel kabak yoktu. Ben de ona şaşırıyorum. Parmak kadar, tam dolmalık böyle. Yani kıştan şöyle bir barajımızı, baraj ne ya? Şeyimizi de çekelim size. Kanalımızı yaz olunca Adana'yı özleyen her kıyı boyu kanalı. Su yok. Karşıda güzel çiçekler var. <laughs> Pazarcılar şimdi şaşıracak arkaya mı geçtim diye. Su olunca, su olunca çekeyim. <laughs> Hayırlı günler. TikTok değil bizimki, YouTube Fatma Kutlu kanalı. Hep TikTok'u biliyorlar. Sadece TikTok'u biliyorlar. 20 lira, pırasa da 20 lira. Koca koca deste ama yani şöyle iki deste almazsan yemek olmuyor benim bildiğim. Mantar. Şöyle bir mantar var. Biz bilmiyoruz vallahi bunu.
220 gram.
Vallahi süsler kapışıyorlar. Bilmiyorum. Şurada süsler çok fazla. Ben de bir limon bir. Evet, limon da alacaktım. Şuradan alabilirim. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hep benimle kalın.